Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere oyunlarınız için 3 boyutlu karakter yapmayı göstereceğim. Özellikle oyun yazılımına yeni başlayan arkadaşlar için kodları basit şekilde açıklayacağım. İlk olarak eğer kullanacağınız mevcut bir karakteriniz yoksa Mixamo sitesine giriş yaptıktan sonra karakter sekmesinden istediğiniz karakteri indirebilirsiniz. Bu karakterlerin yanında animasyon sekmesinden de ihtiyacınız olan animasyonları indirebilirsiniz. Biz yürüme, koşma ve bekleme duruşları için 3 tane animasyon indireceğiz. Ben bu animasyonları indirdim. Siz de karakter ve animasyonları indirdikten sonra sürükleyerek Unity'ye bırakabilirsiniz. Büyük ihtimal siz de karakteri indirdiğiniz, oyuna koyduğunuz zaman böyle materyali ve tekstürleri görünmüyor olacak. Bunun sebebi Unity paket içindeki materyalleri göremiyor. Bunu paket dışına çıkarmamız gerekiyor. Karakterinize tıklayıp materyaller kısmına gelip Location'da üst seçeneği seçip Apply'a basarsanız bu ilgili klasörleri dışarıya atıyor paketin. Ve Unity onları görebiliyor. Böyle şu an sizde de büyük ihtimal düzelmiş olması gerekiyor. Kod yazmaya başlayabiliriz. Asset klasörü altında kodlarımızı koymak için script klasörü oluşturuyoruz. Sonra sağ tıklayıp create deyip script seçeneğine tıklıyoruz. Script sayfamızın ismini de karakter controller diyelim. Oluşturduğumuz script'i karakterimize tıklayıp sürükleyerek karakterimize bırakıyoruz. Bu karakterimizdeki yaptığımız değişiklikler orijinal paketini bozmasını istiyorsanız eğer sağ tıklayıp Prefab seçeneği altında Unpack Completely seçeneğine tıklayın. Biz bu karakterimize isim de verelim. Fatma Bacı olsun. Fatma Bacı'ya artık kod yazmaya başlayalım. Karakterimize ilk önce temel hareket kodları yazacağız. Yani yürüme, koşma ve zıplama. Bunun değişkenlerini tanımlıyoruz. Değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi bu hareketlerimiz bir tuş sonucunda gerçekleşecek. Yani yön tuşlarına basınca hareket etme, space'e basınca zıplama gibi. Bunun gibi klavye ve mouse girdileri sonucunda çalışacak kodlar update kısmı içinde yazılır. Update kısmının farkı, buraya ne yazarsanız o kod durmadan çalışır. O yüzden genelde if'li şartlar içinde yazarız ki durmadan çalışmasın, belli bir şartı sağladığında çalışsın. Örneğin W tuşuna bastığımız zaman işte ileri gitsin gibi bir tuş girdisi veya mouse'daki bir klik sonucu çalışacağı kodları update kısmına yazarız. Haricinde kodları genelde update içine yazmayız. Çünkü bu oyunun kasmasına sebep olur. Durmadan bir kod çalışır orada. Olabildiğince az kod. Genelde temel hareket ve tuş girdisi burada yazılır.
Bu girdileri yakalamamız için input komutu kullanıyoruz. Örneğin input.getKey bize bir harfi, yani bir tuş, klavyedeki bir tuşu yakalamamızı sağlıyor. Bunun içine keycode deyip istediğimiz tuşu girebiliriz. Örneğin W. W'ye bastığımız süre boyunca bu kod çalışır. Bir de bunun getKey down'lı versiyonu var. Yani bu da bir kere çalışır. Örnek veriyorum. Mesela biz bir yürüme işlemi yapacağız. İleri yön tuşuna basılı tutuyoruz veya W'ye basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğunuz müddet boyunca çalışmasını istiyorsanız getKey kullanacaksınız. Ama bir kere mesela zıplama tuşu space'e bastığında bir kere zıplayacak. O zaman getKey down kullanıyoruz. İsteğinize göre getKey ya da getKey down kullanabilirsiniz. Biz şimdi yürüme işleminde ileri ve geri için işte WS veya yön tuşlarını yazmak yerine Unity bize kolaylık sağlamış. Bunları axisler üzerinden algılıyor. Input.getAxis deyip yataydaki hareketleri algılıyor. Yani sağ sol yön ok tuşlarını veya A ve D harfini algılıyor. Vertical'da ileri geri, yani WS veya ileri geri yön ok tuşlarını algılıyor. Bunları bir değer döndürüyor. Yani vertical'da ileri ise 1, geri eksi 1, horizontal'da da sağ ise 1, sola ise eksi 1 değer döndürüyor. Bu değerleri alıp biz bir vektöre atıyoruz. Bir vektör oluşturuyoruz. İşte yataydaki değeri, dikeydeki değeri, bu da z eksenindeki değeri. Bu sıfır algılıyoruz. Çünkü sadece şu an iki eksende işimiz var. Zıplama işlemi mesela Z'de oluyor. Bu normalize komutu ise bize tam değer döndürmesini sağlıyor. Bu işlemler sonucunda bazen küsuratlı dönebiliyor. O yüzden normalize dersek tam değer dönüyor. Şuradan daha iyi anlamanız için açıklayayım. Burası ileri, geri, sol ve sağ yönümüz olarak düşünün. Yani W tuşu, S tuşu, bu da D ve A tuşu olarak düşünün. Siz şimdi ileriye ve A'ya, yani sola doğru gitmek istediğinizde bu ikisine bastığınız zaman bu bir dönecek değer, bu da bir değer dönecek. Bu vektör bunun nasıl olur? Bu şekilde olur. Şunun bir, buranın bir olduğunu düşünelim. Yani hareketimiz bu yönde olacak. Yazdığımız kod bunu veriyor. Eksenlerdeki giriş değerini alıyor. Ona göre bize bir yön belirliyor. Şimdi karakterimize bu yönde hareket etmesini sağlayacağız. Bu şu an belirlenen yönde bir birimlik vektörel bir hareket sağlıyor. Karakterimize bu hareketi verelim. Nasıl veriyoruz? Transform.translate deyip direction'ı veriyoruz. Şimdi böyle yaparsak bu yönde bir birimlik bir hızda gitmiş olur. Biz buna ilaveten ne ekleyeceğiz? Yürüme veya koşma durumuna göre walk speed, run speed'i ekleyeceğiz. Örneğin shift'e basılı tutulduğunda koşmasını istiyorsak hız değeri olarak run speed'i vereceğiz. İşte shift'e basılmadığında yürüme hızını vereceğiz. Bunun için bir if şartı ekleyeceğiz öncesine.
Bu şartı nasıl yazacağız? Bir tuş girdisini nasıl diyorduk? Input.getKey parantezde key code left shift şeklinde, yani bu şekilde yapacağız. Eğer böyleyse hız değeri olarak run speed'i kullanacağız. Speed diye bir değişken tanımlayalım. Kullanacağımız hızı temsil eden. Şimdi eğer shift'e basılı tutuluyorsa bu speed değişkenimiz bizim koşma hızı olacak. Yani run speed olacak. Else durumunda da biz bunu speed'e walk speed kullanacağız. Yani yürüme hızını kullanacağız. Şimdi bu tanımladığımız speed değişkenini karakterimizin hareketine uygulayacağız. Şu anda karakterimiz belli bir yönde bir birimlik bir hareket sağlıyordu. Biz buna tanımladığımız bu hız değerini, yani speed değişkenini de ekleyeceğiz. Ya bunun sebebi yürüme ve koşma durumuna göre şu an karakterimiz daha hızlı ya da daha yavaş hareket edecek. Aynı zamanda buna biz de time delta time eklememiz gerekiyor. Time delta time bilgisayarın hızına göre bilgisayarlarda farklı hızlı olmamasını sağlıyor karakterin. Yani FPS yüksek bilgisayarda karakter ve animasyonlar daha hızlı oynar. Ama biz bütün bilgisayarlarda aynı oynamasını istiyorsak time delta time komutunu eklememiz gerekiyor. Özellikle multiplayer oyunlarda bu sıkıntıya sebep olur eğer time delta time kullanmazsanız. Her bilgisayarın hızına göre kimisi daha hızlı hareket eder, kimisi daha yavaş hareket eder. O yüzden hız kullanırken time delta time muhakkak kullanırız. Bu arada if ve else'in daha kısa bir yazımı da var. Ben anlaşılır olsun diye böyle yazmıştım. Bu şekilde yazabilirsiniz. Yani burada ne oluyor? Bu şart burada soru işaretinden önceki kısım oluyor. Eğer shift'e basılıysa diyor run speed'i kullan diyor. İki noktada, iki noktadan sonra da else durumu oluyor. Yani burada da walk speed kullan diyebilirsiniz. Yani bu şekilde de yazabilirsiniz. Eğer shift'e basılıysa run speed, else durumunda da walk speed alır speed değeri olarak. Kodlarımızı deneyelim. Evet, ileri geri sağ sol yapıyor. Biraz hızlı. Bu değerleri düşürebiliriz. Evet, bu hız daha iyi. Şimdi shift'e basarak, evet, shift'e basınca daha hızlı gidiyor. Çalışıyor kodlar gayet iyi. Şimdi karakterimize zıplama kodu yazacağız ama zıplama kodunu yazmadan önce karakterimize yer çekimi gibi dış kuvvetler uygulayabilmek için ona fiziksel bir vücut vermemiz gerekiyor. Yani rigid body component eklememiz gerekiyor. Aksi takdirde karakterimize yer çekimi veya başka nesnelerle çarpışma gibi ek kuvvetler uygulayamayız. Add component deyip rigid body ekliyoruz karakterimize. Eğer yer çekimi etki etsin istemiyorsanız buradan değiştirebilirsiniz. Fiziksel kuvvetler istemeyip sadece kodla çalışsın istiyorsanız kinematik özelliğini açabilirsiniz. Biz şu an yer çekimi kullanacağız. Zıplama kodumuzu bu rigid body üzerinden yazacağız. O yüzden bu rigid body'yi ilk önce tanımlıyoruz.
Zıplama işlemimizi ne zaman gerçekleştireceğiz? Boşluk tuşuna basılınca. Bunun için nasıl yapıyorduk? Input get key down diyorduk. Burada get key down olmasının sebebi boşluk tuşuna basınca bir kere çalışacak. Ama yürümede W'ye basılı tutuyorduk. Yani o yüzden basılı tutulan tuşlarda get key komutunu kullanıyoruz. Bir kere çalışacaksa get key down. Şimdi burada tanımladığımız rigid body'ye üzerine bir kuvvet uygulayacağız. Hangi yönde uygulayacağız biz bu kuvveti? Zıplama olduğu için yukarı yönde uygulayacağız. Vektör 3 nokta up deyince yukarıya doğru anlamına geliyor. Bunun kuvveti ne olacak? Bizim zıplama kuvveti olacak. Jump force. Kodumuz tamam. Boşluğa bastığımız zaman biz bu vücuda, rigid body'ye bir yukarı yönde bir jump force uygulayacağız. Deneyelim kodumuzu. Aşağı düştü. Neden? Çünkü bizim buraya bir component daha eklememiz gerekiyordu. O da Collider. Karakterinize box ya da kapsül collider ekleyebilirsiniz. Collider fazla büyük veya küçük gelirse onu karakterinize göre ayarlayın. Ayarlamak için şuradaki tuşa basıp yeşil noktalardan ayarlayabilirsiniz. Çalıştırdığımız zaman aşağı karakter düşmeyecektir. Şimdi zıplama tuşuna bastığım zaman da hata alıyorum. Tanımlanmamış diyor. Net kodumuzda rigid body'yi tanımladık ama burada atamasını yapmadık. Sürükleyerek bırakabilirsiniz. Şimdi çalıştırdığımız zaman zıplamaya basıyorum. Zıplamıyor. Bunun sebebi büyük ihtimal kuvvet yetersiz geliyor. Bunu 5'i 50 yapalım. Şimdi basıyorum zıplamaya. Evet, zıplıyor. Biraz da arttırılabilir. Ya bunu kendinize göre, oyununuza göre ayarlayabilirsiniz karakterinizi. Şu an hani zıplama gayet güzel çalışıyor. Collider'ın ne olduğunu söyleyecek olursak da Collider bu nesnelerin çarpışma alanlarını belirliyor. Oyundaki kapladıkları yerleri belirliyor. Yani şu karakter şu an şu kutu kadar yer kaplıyor ve bir şeyle çarpıştığında bu yeşil alana başka bir nesne çarptığı zaman çarpışmış oluyor. Genellikle Collider ve Rigid Body birlikte çalışan bir şeydir. Collider bize çarpıştığı alanı gösterir. Çarpıştıktan sonraki fiziksel işlemlerde, o kuvvetlerde Rigid Body tarafından yönetilir. Karakterimizin hareket kodunu tamamladık. Şimdi bu hareketlerin animasyonlarını ayarlayacağız. Karakterimizi seçip Animator bileşenini ekliyoruz. Eğer siz de oyunlarda karakterinize veya herhangi bir objeye animasyon verecekseniz Animator bileşenini objeye eklemeniz gerekiyor. Sonra bu Animator bileşenimizden bir controller istiyor. Yani animasyonları kontrol edeceğimiz bir sayfa oluşturmamız gerekiyor. Karakterinizle ilgili klasöre gidin. Oraya sağ tıklayıp create deyip bir animation controller oluşturun.
Bu animasyon kontrolörü bize şu sayfayı oluşturuyor. Buraya karakterimizle ilgili kullanacağımız animasyonları ekleyeceğiz. Bekleme duruşu için bir idle, bunun ismini düzeltelim. Yürüme animasyonumuz ve koşma animasyonumuz. Oluşturduğumuz bu kontrolörü karakterimizdeki animatör bileşenine atayalım. Biz buraya ilk koyduğumuz animasyonu Unity direkt entry'ye birleştiriyor. Yani başlangıç animasyonu olarak ilk koyduğumuz animasyon seçiyor. Eğer siz bu animasyonu farklı bir animasyona değiştirecekseniz Set as Layer Default deyip istediğiniz animasyonu başlangıç animasyonunuz yapabilirsiniz. Deneyelim, çalışıyor mu? Bir şey yapmadığındaki duruşu karakterin geldi. Şuradan da kontrol edelim. Şunu hatta hızlandıralım biraz. Çalışıyor ama animasyon bittiği zaman tekrarlamıyor. Bir hareket edene kadar sürekli bu animasyonların tekrar etmesi gerekiyor. Aynı şekilde yürüme ve koşmada tuşa basılı tuttuğunuz sürece animasyon tekrar etmesi gerekiyor. Bunun için döngü özelliğini aktif etmemiz gerekiyor. Animasyonlara tıklayıp loop seçeneği var. Açarsanız bu animasyonlar tekrar eder farklı bir animasyona geçene kadar. Aynı şekilde tüm animasyonlarda loop'u seçip apply diyelim. Şu hızla düzeltelim tekrar. Animasyonlarımız arasındaki geçişleri de ayarlayalım. Karakterimiz idle durumundan yürümeye veya direkt koşmaya geçebilir. O yüzden ikisine de bağlantı yapıyoruz. Aynı şekilde tekrar idle durumuna geri dönebilir. O yüzden geri yönde geçişlerini de yapıyoruz. Yürüme durumundan koşmaya ve koşma durumundan da tekrar yürümeye dönebilir. Çift yönlü bağlantılarını yaptık. Animasyonlar arasındaki geçişleri boolean parametreler ile kontrol edeceğiz. Sol tarafta parametre kısmına gelip artıya basıp boolean parametre ekliyoruz. Yürüme durumunu kontrol etmek için is walking, yürüyor mu yani. Aynı şekilde koşma durumunu kontrol etmek için de yine boolean is running parametresini ekliyoruz. Idle durumundan yürümeye geçiş için olan oka tıklayıp bir şart ekliyoruz. Eğer is walking true ise bu yürümeye başlıyor. Aynı şekilde idle'dan run'a geçen animasyonumuzdaki ok da is running true yapıyoruz. Geri yöndeki bağlantıları için de bunların tam tersi is running false.
Yürüme için olan geri yöndeki bağlantıda da is walking false olacak. Eğer yürürken is running true ise bu koşma animasyonuna geçecek. Şimdi koşarken ya bekleme durumuna, idle'a ya da walk durumuna geçecek. Buradaki şart şöyle. Is running ve is walking ikisi de false olması gerekiyor. Walk'a geçebilmesi için de is walking'in true, is running'in false olması gerekiyor. Yani koşarken yürümeye geçmesi için yürümenin true ama koşmanın false. Direkt idle'a geçebilmesi için de hem yürümüyor olması lazım hem koşmuyor olması lazım. Yani ikisinde false gerekiyor. Şimdi kod kısmında boolean değerleriyle ilgili kodları ayarlayalım. Karakterimizin üzerindeki animatör bileşeni tanımlamayla başlayalım. Karakterin üstündeki bileşenlere direkt get component diyerek ulaşabiliriz. Biz bir yön tuşuna bastığımızda direction değeri o yöndeki bir birimlik bir hız alıyordu. Yani biz kodlarımızın devamlı bir şart içinde yazacağız ki sürekli çalışmasın. Eğer bir hareket hızı varsa kodumuz çalışsın. Hareket hızımız yoksa zaten karakter idle durumunda bekliyor olacak. If diyeceğiz. Bu direction'ın değeri sıfırdan büyük olduğunda çalışacak kodumuz. Hareket kodumuzda if içine alalım. Eğer sıfırdan büyükse hareket, yani bir tuşa basıldıysa o zaman bizim karakterimize hareketini sağlayacak kod çalışacak. Eğer bir hareket varsa bu animatör bileşen üzerindeki is walking ya da is running değeri true veya false dönecek. Anim.setBool deyip boolean verdiğimiz o parametre ismini giriyoruz. Bu kısma da true ya da false döneceğini. Bunu da ne zaman true dönecek? Eğer shift tuşuna basılı değilse true dönecek. Shift tuşuna basılıysa is running true dönecek. Walking false dönecek. Yani şöyle. Eğer shift'e basılı değilse ve hızımız sıfırdan büyükse is walking değeri true dönecek. Aynı şekilde is running değeri de shift'e basılıysa ve bir hareket varsa değer sıfırdan büyükse is running true dönecek. Koşuyorsa walking'imiz false olarak dönecek. Şimdi else durumunda da iki değer de false dönecek.
Şu an kodumuz hazır. Deneyelim bunu. Evet, yürüdüğümüzde animasyona geçmedi. Bunun sebebi idle'dan walk'a ve idle'dan run'a geçen animasyonlarımızda has exit time'ı kapatmamız gerekiyor. Eğer bu açık olursa animasyon tamamlanana kadar diğer animasyonlara geçmiyor. Bunu biz kapatacağız ve tıkladığımız anda diğer animasyonlara geçebilecek. Animasyonlar arasındaki has exit time değerlerini kapatıyoruz. Aynı şekilde geri dönüş bağlantılarındakileri de kapatıyoruz. Kapatmazsanız bu animasyon tamamlandığı an tekrar geri döner. Biz bunları boolean değerlerle yapacağız. Animasyon bitimiyle alakalı olmayacak bizim değerlerimiz. Yürüme ve koşma arasındaki has exit time'ları da kapatıyoruz. Şimdi deneyelim. Evet, ileri giderken yürümeye başlıyor. Şöyle hatta geri alalım. Şimdi shift'e basarak yürürken de koşmaya başlıyor karakterimiz. Şu an düzgün çalışıyor. Karakterimizi daha iyi takip edebilmemiz için kamerayı karakterimizin içine koyacağım. Ki karakter nereye giderse kamerada onu takip etsin. Kamera bakış açısını da ayarlayalım. Şöyle karakteri takip edecek şekilde tekrar bir deneyelim. Evet, şu an yürüyor. Koşarken de evet, koşma animasyonu da gerçekleştiriyor. Şöyle bir sorun fark ettim. Koşma animasyonumuzun kendi bir hareketi var. Shift'e bastığım zaman kendisi hiçbir yön tuşuna basmasak bile bir hareket sağlıyor. Bunun sebebi Mixamo sitesinden hareketimizi indirirken in place seçeneğine seçili olması gerekiyor. Seçili olmazsa animasyonların kendi hareketi olabiliyor. Siz animasyonu indirirken in place'i seçip indirirseniz bu sorunu yaşamazsınız. Aynı şekilde farklı animasyonlar eklemek isterseniz oyununuza, işte zıplama olur, geri geri yürüme için ayrı bir animasyon olabilir. Burada gördüğünüz şekilde diğer animasyonlara da uygulayarak onları da çalıştırabilirsiniz. Hareketle ilgili kısımları tamamladık. Yorumlarda farklı kısımlarla ilgili bir eğitim istiyorsanız yazabilirsiniz. Örneğin işte ne bileyim silah kullanımı olur. Bir eline kılıç ve animasyon ekletebiliriz farklı. Veya herhangi bir şey olabilir. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda muhakkak yazın. En kısa sürede onlarla ilgili video da çekmeye çalışacağım.